İşler afiyet olsun.
Nasılsınız? Hoş bulduk. İyisiniz değil mi? Sağlık, afiyettesiniz.
Evet.
Hepimize çok geçmiş olsun.
Evet.
Hocam nasılsınız? Cihat hocam nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Özgür Bey merhabalar.
Başkanım bir fotoğraf
Çok teşekkür ederim.
Adnan Bey hoş geldiniz.
Bir şey olabilir.
Allah daha iyi etsin.
Sıcak herhalde biraz.
Sıcak.
Tamam, teşekkür ederiz. Sınavlarınız başladı bu arada. İnşallah güzel geçer, iyi geçer.
Yani listede ismi var ama kendisini geçen dönem bayağı uğraştı.
Hatırlıyorum çünkü Osmanlı. Çorba için.
Ben de var.
Var mı? Tamam. Siz çorba içtiniz mi?
Almadım.
İstifade edin.